Bu bir süreç. Kimseyle kıyaslama kendini. Herkesin döngüsü farklı. Herkes en nihayetinde başladığı şeyde aynı noktaya dönebiliyor. Akışta kal. Abraham Lincoln bile kaç meslek değiştirdi bir bak. Kimsenin sürecindeki acı eşik değeri bir değil, aynı değil. Adaletini düşünerek bunu irdeleme. Sadece şunun farkında ol. Bu kadar uzun acı eşiğine dayandığın için kendini kendine teşekkür ederken hayal et. Bu kadar uzun süre dayandığını kutla. Bu kadar uzun dayandığın için egonu pozitif besleyecek hamleleri göster kendine. Kendini sonuçta görmek, Allah'ın işine karışmanın yanında onun sana verdiği ol emrini daha ciddiye alması şeklinde kurgula, imajine et. Vizyonerliğini negatif sinematiklerle köreltme. Kucakla şimdi kendini ve şunu bil. Vermek istemeseydi almak isteyenleri bu dünyada bunu anlamasını bile istemezdi. Kaydırılmış, torpilli olduğunu bilen bir kul ol. Her şey senin, o kadar.